Ülkemiz genelinde eğitim, denetim ve kamuoyu bilinçlendirme faaliyetlerini öncelikli hale getirmiştir.
Güvenliği konusunda toplumsal farkındalığı arttırmak amacıyla her yıl Mayıs ayının ilk haftasında kutlanan Trafik Haftası vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Trafik kazaları ne yazık ki ülkemizin en önemli halk sağlığı sorunlarından birisidir. Emniyet Genel Müdürlüğü verilerine göre 2024 yılı içerisinde Türkiye genelinde 500 bini aşkın trafik kazası meydana gelmiş. Bu kazalarda 6 binden fazla vatandaşımız hayatını kaybetmiş, 300 binden fazla kişi de yaralanmıştır. Bu veriler trafik güvenliği konusunda hepimize düşen sorumluluğun ne kadar büyük olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Trafik sadece bir ulaşım meselesi değil, aynı zamanda bir kültür, disiplin ve yaşam hakkı meselesidir. Hız limitlerine uymak, emniyet kemeri takmak, yaya önceliğine saygı göstermek gibi kurallar yalnızca yasal yükümlülükler değil, aynı zamanda insan hayatına verilen değerin bir göstergesidir.
Biz trafik dedektifleriyiz. Bütün kuralları biz biliriz. Kırmızıda durup yeşilde geçeriz. Hataları hep düzeltiriz. Her şeyi görmeli, kuralları bilmeli. Trafik dedektifi hatayı önlemeli. Her şeyi görmeli, kuralları bilmeli. Trafik dedektifi hatayı önlemeli. Arka koltuktur bizim yerimiz.
Bazı insan yürüyemez mi? Yapılan bütün işlemler bunlardan. Fermuarımız ekipte faaliyette oluyor. Aferin. Oo, gördün mü topu? Evet. Vallahi. Ne yapamaz ya?